Sayın Ödünç.
Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye ilk defa krizlerin altında ezilen değil, krizleri yöneten, hatta krizleri fırsata çeviren bir ülke konumu haline gelmiştir. Ülkemizin iki bin yirmi bir yılı ihracatı geçen yıla göre yüzde otuz iki virgül dokuz oranında artışla iki yüz yirmi beş milyar üç yüz altmış sekiz milyon dolar olarak tarihi rekor kırmıştır. on dokuz yıl önce otuz altı milyar dolardan devraldığımız ihracatı iki bin yirmi bir yılında altı kattan fazla arttırmış bulunuyoruz. Ülkemizde iki bin ikide otuz üç bin beş yüz yirmi üç firma ihracat yaparken iki bin yirmi bir sonu itibariyle ihracatçı firma sayısı yüz bir bin üç yüz seksen altıya yükselmiştir. Bütün bu veriler şunu gösteriyor ki Türkiye hızla ve emin adımlarla büyümesini, kalkınmasını sürdürüyor. Liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde dünyanın onuncu büyük ekonomisi olma yönünde yürüyüşümüz büyük bir kararlılıkla devam edecektir. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.